Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda söylemiştim size. Önceki videoda söylemiştim. Şimdi yüklüyorum videoyu. O arı savaşlarının komik montajını çekeceğim diye söylemiştim. Arı savaşlarının montajını çekeceğim. Komik montajlarını çekeceğim diye. Şimdi çekiyorum, izleyelim. İyi seyirler. Başlıyoruz. Hop. Aldım. Tamam. Şimdi şöyle omuzuna vurayım. Evet. Bakalım. Hadi bakalım. Yapalım. Lan işleri köyü. <laughs> İşleri köyü yaklaşmış la. Hop. Hop. <laughs> Arıları fırlatıyor. Arıları fırlatıyor. Evet. Bu video biraz kısa. Hemen ikisi de patladı. <laughs> Güzel oldu. Ay. Yedi lan. Lan. <laughs> Halbuki yedi onu götürmemişti. Hop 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 hop. <laughs> Oğlum mal ya. Evet. Hı? Hı? Ne oldu? Bence de. Lan. <laughs> Evet, asker eğitimi verdiği zaman. Hop. Lan ne yaptın? Hop. Hop. Bıraksana. Sen bırakana kadar. <laughs> Bu ne? O ne? Kokla bakayım. Kokluyor. Aa ceviz tadı. Nasıl lan? Evet arkadaşlar. Ana. Evde. Ana. TNT var onun içinde. TNT var.
Allah belanı ya. Evet arkadaşlar, video kısaca böyleydi.
Bu.
Diğer videoların devamı için ne yapıyorsunuz? Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Dur. Kaç bin like isteyelim böyle?
Ne bin alan? Allah gitti gitti.
10 like nedir lan? Arkadaşlar ben size güveniyorum. 10.000 like atarsınız siz. 10.000 like atarsınız.
Çüş.
Adamsınız siz. 10.000 like atarsınız. Ben size güveniyorum. Kanalıma abone olmayı, 10.000 like atmayı, çana tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Herkesin yorumuna kalp atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.